Merhaba, ben diş eti hastalıkları uzmanı Nihal Bahar. Bugün size kadınların farklı dönemlerdeki diş eti hastalıklarıyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Şimdi kadınlar bildiğiniz üzere regl dönemleri, menopoz dönemleri, hamilelik dönemleri ve ayrıca doğum kontrol hapı kullandıkları dönemlerde diş etlerinde farklı reaksiyonlar görebiliyoruz. Şimdi ergenlik dönemlerinde öncelikle regl başlangıçlarında kadınların diş etlerinde şişlikler, kanamalar, ağrılar, bazen yanma hisleri olabilir. Regl olmadan önce menstrual dönemlerde bu şişlikler ve kanamalar normaldir ki regl ile beraber bunlar genelde kendiliğinden normale geçer. Bu süre içerisinde hastalardan oral hijyenlerinin çok iyi olmasını isteriz. Diş fırçalamaları, diş ipi kullanmaları, gargara kullanmaları, bu gargaralar illa kimyasal gargaralar olmak zorunda değil. Bazen tuzlu su veya sirkeli su üçe bir oranda kullanabilirler. Bu onların ağrılarını yüksek seviyede dindirir ve o dönem geçtiği zaman zaten ağrı kendiliğinden geçer. Tabii ağrı geçmezse mutlaka bir diş hekim, bir diş hekimi veya diş eti uzmanının kontrolü olması çok daha idealdir. Hamilelerde de genel olarak şöyle bir şey var. Hamile olmadan önce eğer planlı bir hamilelik düşünüyorsanız mutlaka bir e, diş eti hastalıkları uzmanı ve diş hekimine görünmeniz gerekir. Çünkü hamilelerde biz genelde ilk üç ayda herhangi bir işlem yapılmasını önermiyoruz. Eğer acil değilse. Acil değilse e, ikinci trimester dediğimiz yani üçüncü ve altıncı ay süre içerisinde işlemler yapılabilir. Bu dönem diş hekimliği açısından yapılması için en uygun dönemdir. Üçüncü ve dokuzuncu ayda da aynı şekilde çok önermiyoruz işlem yapılmasını. Bu yüzden eğer yapabiliyorsanız, planlı bir hamilelik düşünüyorsanız hamilelik öncesinde bir diş eti hastalıkları uzmanı ve diş hekimini görmeniz uygundur. Çünkü diş eti hastalıkları çocuğu da etkileyen bir sıkıntı. Çocuğu nasıl etkiliyor? Şimdi diş eti hastalıklarında düşük ağırlıklı çocuk, yani iki buçuk kilogramın altında çocuk doğum riski oluşuyor. Aynı zamanda erken doğum riskleri oluşuyor ve rahim dışı gebelikler, yani preeklampsi sıkıntılarının da oluştuğu görülmüş. Yani diş eti hastalıkları aslında bu sıkıntıların hepsinin sebebi olabiliyor. Bu yüzden diş eti bu kısımda önemlidir. Hamilelik döneminde ayrıca diş etlerinde yine şişmeler ve kanamalar görülebiliyor. Bunun da sebebi hormon dengesinin bozulması, bağışıklık sistemlerinin çökmesi. Kadınlarda bu süre içerisinde kusma nedeniyle ağız hijyenlerini ideal bir şekilde oluşturamadıkları için diş eti sorunları görebiliyoruz. Bazen buralarda kanamalar fazla oluyor, şişlikler fazla oluyor. Gebelik tümörü dediğimiz diş etlerinde iyi huylu tümörler oluşuyor. Genelde gebelik geçtikten sonra kendiliğinden geçer ama bazen geçmediğinde küçük cerrahi işlemlerle gebelik sonrasında bu küçük tümörleri alabiliyoruz.
Bir de tabii menopoz döneminde kadınlar başka sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Menopoz döneminde de diş etlerinde çok fazla yanma oluyor. Çünkü burada tükürüğün yapısı da çok değişiyor yaş geçtikçe. Ve yine hormonal denge geri çekildiği için burada da menopoz döneminde olan kadınların oral hijyenlerini kesinlikle aksatmamasını tavsiye ediyoruz. Çünkü tükürüğün yapısı değişiyor. Tükürük yapısının değiştiğinden dolayı hem dişlerde aşınmalar hem diş etlerinde yanmalar ve kanamalar tekrardan görülebilir. Diş taşı oluşumu çok fazla oluyor tükürük yapısının değiştiği için. Mutlaka menopoz dönemlerinizde eğer böyle sıkıntılarınız varsa diş taşı da bu sıkıntıların sebebi olabilir. Diş eti enfeksiyonları da çok fazla görülüyor menopoz hastalarında. Mutlaka bir diş eti uzmanı veya diş hekimi görüşünü almanızı tavsiye ederiz.